Start Fuarcılık olarak Şanlıurfa Gıda, Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın on birinci kez düzenlemenin heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. seksen katılımcımız temsil ettikleri üç yüz üzerinde marka ile gıda sektöründen tarım makinelerine, organik ürünlerden hayvancılık ekipmanlarına ve en son tarım teknolojilerine kadar geniş bir yelpazede ser-, sergileyerek bizlere yol gösterici olacaklardır. Fuarımız katılımcılarının yarıdan fazlası il dışından katılmaktadır. Bu sene düzenlediğimiz fuara gösterilen ilgi nedeniyle alanımız tamamen dolmuştur. Bu sebeple birçok firmanın katılım talebini karşılayamadığımız için üzülerek ifade etmek istiyoruz.
seksen stand ve üç yüze yakın marka ile üretimin, emeğin ve sürdürülebilirliğin buluştuğu on birinci Şanlıurfa Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı'nda sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Değerli katılımcılar, bugün dünyada olduğu gibi tarım ve hayvancılık sektöründe de hızlı bir değişim yaşanıyor. Teknoloji gelişiyor, pazar şartları yeniden şekilleniyor. Rekabet her geçen gün daha da artıyor. Artık sadece iyi ürün üretmek yetmiyor. Ürünü doğru sunmak, doğru pazarla buluşturmak ve yenilikleri yakından takip etmek gerekiyor. Çiftçimiz artık sadece tohumuyla, traktörüyle değil, bilgiyle, teknolojiyle ve modern pazarlama anlayışıyla da rekabet ediyor. İşte tam da bu yüzden bu fuarlar çok değerli. Fuarlar yeni teknolojilerin, modern ekipmanların ve yenilikçi üretim tekniklerinin çiftçilerimizle buluştuğu önemli merkezler. Burada üreticimiz hem alışverişini yapıyor, hem işbirlikleri kuruyor, hem de sektörün en güncel gelişmelerini yakından görme fırsatı yakalıyor. Kısacası fuarlar üretimin geleceğine açılan kapılardır.
Sizden başka yok.